Merhaba sevgili arkadaşlar, Bir Yumakla Gelenler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu bere modeline çalışacağız. Beremizin modeline şöyle bakalım. Bakın şöyle esnettiğimiz zaman üç boyutlu gayet şık, hoş bir model. altı dokuz aylık olarak çalıştım. Videomun içerisinde ölçüm tablosunu bulabilirsiniz. Oradan ekran görüntüsü alarak o ölçüleri kullanabilirsiniz. Aynı zamanda büyük yaşlara nasıl uyarlanması gerektiği ile ilgili bilgileri de verdim arkadaşlar. Yine videomun içerisinde bulabileceksiniz. Kullandığım malzemem kartopu Baby One kullandım. Anti-peeling özelliğe sahiptir. yüz gram iki yüz elli metre. Şöyle kodunu da vereyim. K yedi yüz seksen iki kodu var. Bir yarım yumaktan e, çıktı. Tam bir yumak kullanmadım. Şu e, lastik kısmı için tığım dört numara iki buçuk milimlik tığ lastik kısmı için. E, üst kısmı için de beş numara üç milimlik tığ kullandım arkadaşlar. Evet, malzemelerim de bu şekilde. Dilerseniz şimdi beremizin yapımına geçelim. Geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak isterim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir. Ee, destek verirseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi yapımına geçelim. Evet, beremize başlıyoruz. Beremize baş çevresiyle başlayacağız. Yani lastik kısmıyla başlayacağız arkadaşlar. Ee, beremizin lastik kısmını şöyle iki buçuk dört numara iki buçuk milimlik bir tığla başlayacağım lastik kısmını. Şimdi zincirsiz başlayacağız. Direkt trabzanla başlayacağız. Öncelikle şöyle beş tane trabzan e, zincir çekelim. iki, üç, dört ve beş tane zincirimi çekiyorum. İpimi doluyorum. Zincirimin şöyle en dibine batıyorum. Bakın tığımın hemen ucunda bir tane ilmeğim var. O ilmeği tek alıyorum. Tek çıkarıyorum. Daha sonra üç tane var. iki, iki. İpimi doluyorum. Ve şu tek çıkarmış olduğum ilmeğimi tek çıkarmış olduğum yere batıyorum. Bakın hemen dibine gözüküyor mu? Evet, bir tane çıkarıyorum. Bakın dibine batıyorum. Bir tane çıkarıyorum. Daha sonra iki, iki. Bu yöntem zor gelen arkadaşlar zincir çekerek de trabzan yapabilirler. Ee, şimdi tekrar ipimi doladım. Şu en dipte bir tane çıkarmış olduğuma batıyorum. Şöyle bir tane çıkarıyorum. Daha sonrasında da bunları iki ve iki şeklinde çıkarıyorum. İpimi doladım. Bakın şöyle yaptığım zaman o kısımlar şöyle zincir şeklinde gözüküyor. Buraya evet bir çıkarıyorum. iki ve iki çıkarıyorum. İpimi doladım. Yine bu kısma batıyorum.
Bir çıkardım, iki ve iki çıkardım. Tekrar bir çıkardım, iki, iki çıkardım. Doladım tekrar. Bir çıkardım, iki, iki. Şöyle bakın şimdi şu kısma. Bakın zincir şeklinde gözüküyor. Bunları böyle ikili alıyoruz. Bir çıkardım, iki, iki. Bir çıkardım ve iki, iki. Evet, kaç yaş yapacaksanız e, baş çevresi kadar ölçü, baş çevresinin ölçüsünü alıp o şekilde e, bu trabzanınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Top ben altı dokuz aylık bir çocuk için yapıyorum. Şimdi size ölçüm tablosunu vereyim. İsterseniz bunun bir ekran görüntüsünü alın. Şimdi altı dokuz aylık için yapacağım. Bakın burada altı on iki aylık yapıyorum. Şöyle ekran görüntüsünü alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Evet, daha iyi belli oldu. Böyle ekran görüntüsünü alın. altı dokuz aylık olarak yapacağım. kırk altı santim baş çevresi kırk altı santim olana kadar yapacağım arkadaşlar. Sizler de kaç yaş istiyorsanız o şekilde baş çevresini yapın. Sonrasında devam edelim. Evet, bu trabzanlarımızı baş çevresi kadar yapacağız. Sonra devam edeceğiz. Evet, seksen bir tane trabzan yaptım. Ee, yapmış olduğunuz trabzan dört ve dördün katı e, artı bir şeklinde. Yani mesela seksen dörde bölünen bir sayı ve ekliyorum, bir ekliyorum. seksen bir tane, çünkü e, örneğimiz o şekilde ilerleyecek. Aralarındaki boşlukların e, eşit olabilmesi için. E, mesela yetmiş, e, yetmiş altı yapabilirsiniz. E, yetmiş altı dörde bölünebilir. Bir tane daha eklersiniz, yetmiş yedi yaparsınız. Yani istediğiniz ölçüye göre. Benim seksen bir tane trabzanım kırk altı santim oldu. Ölç-, ölçerken de şöyle esneterek ölçün arkadaşlar. Kesinlikle, çünkü bu esneyen bir e, trabzan oldu. Böyle çocuğun başına esnemeden ölçerseniz çocuğun başına e, takarken oldukça bol olduğunu görürsünüz. O yüzden lütfen esneterek ölçün. Evet, şimdi iki ucunu birleştireceğiz. Şöyle en alttaki trabzanıma bir yerine battım. Şöyle içinden çıkarıyorum. Yanındakine batıyorum. Burada da yine bir yere boş buldum. Bir yere batıyorum.
Evet. Ve şuraya, şuraya batıyorum. Şimdi şöyle bir tane zincir çektim. Buradaki bu zincirim gözükmesin diye yukarıya doğru. Ee, o yüzden şöyle bir tane zincir çektim. Yanındaki trabzanımın hemen şöyle belinden alıyorum ve bir trabzan yapıyorum. Daha sonra arkadan öne doğru geliyorum ve trabzan yapıyorum. Önden arkaya doğru, bakın önden alıyorum, trabzan. Şöyle arkadan öne doğru trabzan. Bu da yine önden trabzan. Şu şekilde arkadan trabzan. Evet, lastik modelimizi bu şekilde uyguluyoruz. Bir tane önden, bir tane arkadan alarak e, lastik modelimizi yapacağız. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Evet, sıranın sonuna kadar geldim. Sıranın sonunda birleşim yapıyorum arkadaşlar. Şu bir tane zincir çekmiş olduğum yer vardı. O kısmına birleştiriyorum. Yine bir tane zincir çekiyorum. İpimi doladım. Bakın şimdi bu çubuklar e, uzun bir şekilde gözüküyor. Yani öndekiler önden kalın olarak gözüküyor. Bunları şöyle altından alarak örgümü devam ettiriyorum. Altından aldım. Diğeri arkada gözüküyor. Bakın altta kalan şu arkada gözüküyor. Bunu da şöyle arkadan alıyorum. Bakın bu önde. Bunu da şöyle önden alıyorum. Şöyle arkadan, önden, arkadan, önden. Evet, bu şekilde lastik kısmımızı örüyoruz. Ben e, dört santimlik bir lastik öreceğim. dört santimlik lastik örelim. E, siz daha fazla örmek isterseniz, hani yaş büyüdükçe daha fazla örülebilir. E, örmek isterseniz hani kaç santim örecekseniz o kadar yapın. E, örnekli kısımla devam edelim arkadaşlar. Evet, ben bitirdim. Şimdi dört tane zincir çekiyorum. Ve hemen şöyle dibine, bakın çekmiş olduğum zincirin dibine trabzan yapıyorum. üç zincir, Ve şu yapmış olduğum trabzanın, bakın trabzanın şöyle bacağına trabzan yapıyorum. Boşluğa, şu trabzanın bacağına. iki, üç. üç tane trabzan yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç tane atlıyorum. Dördüncüye sık iğne ile sabitliyorum. Daha sonrasında ipimi doluyorum ve bu sık iğne ile sabitlemiş olduğum yere trabzan yapıyorum. üç zincir ve bu trabzanın bacağına, bakın şu kısmı şöyle boşluğa, yani bu kısma trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Tekrar bir, iki, üç tane atlıyorum. Dördüncüye sık iğne ile sabitliyorum. Ve ipimi doluyorum. Aynı yere sabitlemiş olduğum sık iğne ile sabitlemiş olduğum yere trabzan yapıyorum. Daha sonra üç zincir ve şu trabzana bakın. Bu arada e, tığımı değiştirdim arkadaşlar. Örnekli kısımda e, tığımızı beş numara üç milim e, kullanın. Ben de öyle yapıyorum. Şimdi boşluğa bakın bacağa üç tane trabzan yapıyorum. iki, üç. bir, iki, üç tane atlıyorum. Dördüncüye sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doluyorum. Aynı yere trabzan yapıyorum. üç zincir ve bu trabzan yapmış olduğumuz boşluk arkadaşlar. Şöyle bacağı dediğim, yani şu arada boşluğa batıyoruz. Buraya üç tane trabzan yapacağım. bir, iki, üç. üç tane trabzan yaptım.
bir, iki, üç, dördüncüye sık iğne ile bağlıyorum. Bir e, trabzan yapacağım burada. İpimi doladım. Bağlamış olduğum yere trabzan yapıyorum. İpimi doladım, üç zincir ve bu bacağı şuraya boşluğa üç tane trabzan, bakın şöyle. bir, iki, üç. bir, iki, üç tane atlıyorum. Dördüncüye sık iğne ile bağlıyorum. Aynı yere trabzan yapıyorum. Ve üç zincir. Bu trabzanın boşluğa şöyle bacağına üç tane trabzan yapıyorum. Bu sırayı bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonundaki birleşimle devam edeceğiz. Sıra sonundayım. Sıra sonunda başlarken çekmiş olduğum şu üç zincirin şu tepe noktasıyla birleştiriyorum. Döndürüyorum. Zincir çekmedim, ipimi dolamadım. Hemen bakın şu dibindeki, şu yandaki değil, şu dibindeki bir, iki, üç ve dördüncü şu bacağı sabitleyeceğim. Evet, bakın hemen tığımın altındaki bu kısım çok önemli arkadaşlar. Eğer e, şöyle atlarsanız, bu tarafa atlarsanız eksiltme yapmış olursunuz berenizde. O yüzden çok dikkatli olun. Şimdi şu hemen bakın altındaki şöyle bacağı, yani şu boşluğa bakın, boşluğa batıyorum, içinden çıkarıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve buraya toplamda üç tane trabzan yapıyorum. iki, üç tane trabzan yapıyorum. Evet. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum ve şu yandaki bir, iki, üç ve dört, bakın bir, iki, üç ve dördüncüsünün şöyle gözüküyor mu? Bakın dördüncüsüne şöyle boşluğa, şöyle daha iyi gözüküyor. Evet. dört tane trabzan yapıyorum. iki, üç ve dört. bir, iki, üç zincir. Yine yan taraftakine geçtim. bir, iki, üç ve dördüncüsüne Şöyle sakın dikkat edin, yarmayın. Bakın şöyle açın elinizle boşluğa. Bakın böyle boşluğa dört tane trabzan yapıyorum. iki, üç, dört. üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç ve dördüncüsü, dördüncüsüne dört tane trabzan. iki, üç, dört. üç zincir. Yine yandakine geçiyorum. bir, iki, üç ve dördüncüsüne dört tane trabzan yapacağım. iki, üç, dört. üç zincir. Yandakinin bir, iki, üç ve dördüncüsüne dört tane trabzan. Evet, bu şekilde sıramızın sonuna kadar gelelim. Sıranın sonundaki birleşimi ve dönüşteki işlemimizi tekrar sizlerle paylaşacağım. Sıramın sonundayım. Sıramın sonunda birleşimimi yapacağım. Şu üç zincirin hemen tepe noktasıyla birleştiriyorum. Hiç zincir çekmeden döndürdüm. İpimi dolamıyorum. Bakın şu alttaki, hemen altındakinin şu bacağına, şuraya bacağı ipimi sabitledim. üç zincir ve yine bu bacağı trabzanımı yapıyorum. Bakın hemen altındaki yuvanın. Evet, iki, üç tane trabzan yaptım. Zincirimle birlikte dört. üç zincir çekiyoruz aralara ve yandakinin bir, iki, üç ve dördüncüsüne trabzanımı yapıyorum. dört tane trabzan olacak. Evet, artık beremiz bu şekilde ilerleyecek. Hiçbir değişiklik yok. Yukarıya doğru bu şekilde devam edeceğiz. Kaç santim öreceksek e, o kadar yapacağız. Mesela ben on yedi santim öreceğim arkadaşlar uzunluğunu. Son üç sıra e, on yedi santim öreceğim demiştim. Son üç sıra on dört santime kadar şu lastik kısmı ile birlikte on dört santime kadar öreceğim. Son üç sırada da eksiltme işlemlerimiz olacak. O kısımları beraber yapacağız. Siz de ördüğünüz berenizin hani kaç santim örüyorsa, örüyor, örecekseniz e, son üç santimine kadar örün. Son üç sırayı e, beraber yapalım. O kısımlarda çünkü dediğim gibi eksiltmeler olacak. Beremizi toplayacağız o kısmında e, ve sonlandıracağız. Şimdi aynı şekilde örüyoruz. Bu başlangıç ve bitiş kısımları anlaşıldı sanırım. Eğer hani anlaşılmayan bir şey olursa videoyu birazcık geri sararak o kısmı tekrar izleyebilirsiniz. Aynı işlemleri tekrar ettiğim için devam etmeyeceğim. Ee, dediğim gibi üç santim eksiğine kadar örelim. Sonrasında görüşelim.
Evet, ben beremin boyunu yaptım arkadaşlar. on dört santim ördüm. üç santimi de beraber öreceğiz son üç sıramızı. Şimdi son üç sıradayız. Döndürüyorum. Ee, burada artık eksiltmelere başlayacağız. Öncelikle yine aynı şekilde şöyle dibine sabitlememizi yapıyoruz. Evet. üç zincir çekiyorum. Ve iki tane trabzan yapacağım arkadaşlar. üç tane değil, iki tane trabzan yapacağım. Zincirimle birlikte üç tane trabzan olmuş olacak. Şimdi bakın. Bir tane zincirim, iki tane de trabzan yaptım. üç tane. İpime doluyorum. Buraya geçtim. Burada da yine dördüncüye iki tane trabzan yapıyorum. bir, iki. İpimi doluyorum. Bunun dördüncüsüne üç tane trabzan yapıyorum. Bakın ilk başta zincirimle birlikte üç, daha sonra iki, burada da üç tane trabzan yapıyorum. iki, üç. İpimi doluyorum. Yandakinin dördüncü bacağına geçiyorum. iki tane trabzan yapıyorum. bir, iki. Aralarda zincir çekmiyoruz. İpimi doluyorum. Yandakine geçiyorum. üç tane trabzan yapıyoruz. bir, üç, bir, iki şeklinde, e, devam ediyoruz. iki ve üç trabzan. Evet, ipimi doluyorum. Yandakine iki trabzan. bir, iki trabzan. İpimi doluyorum. Yandakine üç trabzan. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar geleceğiz. Ee, bir, üç, bir, iki trabzan olacak şekilde aralarda zincir olmayacak. Ee, bu şekilde sıramızın sonuna kadar gelelim ve bir üst sırayla devam edelim. Evet, sıramın sonundayım ve birleştiriyorum. Döndürdüm. Şöyle yine şuraya sabitliyorum. üç zincir çekiyorum. Ve bir tane trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Arkadaşlar şimdi şuradakilerin bakın sondakine, ikincisine şöyle bir tane lastik yapıyorum. Bir tane altından alıyorum. Artık bu sırayı da hep tek trabzana düşüreceğiz. Burada da üçüncüsüne, yani sondaki trabzana bakın. Burada üç tane var. Üçüncüsüne teke düşürüyoruz bu sırayı. Burada iki tane var. İkincisine. Yine aralardan zincir çekmiyorum. Burada üç tane var. Üçüncüsüne.
Bakın burada iki tane var. İkincisine. Burada üç tane var. Üçüncüsüne. Yani sondakilere trabzanlarımızı bu şekilde yapıyoruz. Evet, bu sırada da böyle eksiltmemizi yapıyoruz. İkinci eksiltme sıramız. Sıra sonuna kadar yine bu şekilde devam edelim. Evet, yine sıra sonundayım. Yine birleştiriyorum. Şimdi burada şöyle bir zincir çektim. İki zincir çektim pardon. Şunu belinden alıyorum. İki tane çıkarıyorum. Tığımda iki tane var. İpimi doladım. Yanındakini de belinden alıyorum. İki tane çıkardım. Tığımda üç tane var. Hepsini tek seferde topladım. İpimi doluyorum. Yanındakini belinden alıyorum. İki çıkardım. Tığımda iki tane var. Bunun yanındakini de yine belinden alıyorum. İki çıkardım. Tığımda üç tane var. Hepsini tek seferde topladım. İpimi doladım. Yanındakini belinden alıyorum. iki çıkardım, iki kaldı. Yine yanındakini belinden alıyorum. iki çıkardım, üç kaldı. Hepsini tek seferde topladım. Yanındakini belinden alıyorum. iki çıkardım, iki kaldı. Yanındakini de yine belinden alıyorum. iki çıkardım, üç kaldı. Hepsini tek seferde topladım. Yanındakini alıyorum belinden. iki çıkardım, iki kaldı. Yine yanındakini belinden alıyorum. iki çıkardım, üç kaldı. Hepsini tek seferde topladım. Evet. Şimdi yanındakini alıyorum belinden. Yani eksiltme yapıyoruz ama böyle altlarından lastik şeklinde alarak eksiltme yapıyoruz arkadaşlar. Sanırım anlaşıldı iyice. Evet, bu şekilde sıramızın sonuna kadar devam edelim. Şöyle birleşimimi yapıyorum. Şimdi birleşimimi yaptım. Şöyle bir tane zincir çekiyorum. İpimi uzunca koparacağım. Çünkü sizin de muhtemelen böyle olmuştu. Ortasında şöyle küçük bir yuvarlağımız kaldı. Oraya da büzeceğiz arkadaşlar. İpimizi iğneye takalım.
Şimdi bakın şöyle bir buradan, bir buradan, bir buradan, bir buradan, bir buradan. Şöyle çekeyim ipimi. Şöyle ilmeklerden bakın bir buradan şöyle, evet, bu şekilde büzdük. Çekin, bakın burası kapandı. Şöyle ilmeklerden karşılıklı alalım. İyice sıkıştıralım burayı. Ve şöyle iğnemizi içe alalım. İç kısmı, beremizin iç kısmına ve onu orada gizleyeceğiz. Şöyle bir düğüm atıyorum. İğne ile böyle aralardan geçirirseniz sökülmesini engellemiş olursunuz. Sağlamlaştırırsınız arkadaşlar. Şöyle aralardan geçirin. İpimizi koparalım. Pomponumuzu da dikeceğiz. İsterseniz kendiniz pompon yaparsınız. İsterseniz böyle benim gibi hazır kullanabilirsiniz. Şimdi, şimdi şöyle bakın. Şu kısmından bu pomponların hazır ipleri var. Bir ipimi içeriye alıyorum. Diğer taraf ipini de şöyle yuvarlağın bu tarafından. Diğer ipim nerede? Burada. Onu da buradan içeriye alıyorum. Ve içeride bunları bakın. Evet. İçeride bunları bağlayacağız. Böyle sıkıca bağlıyoruz. Evet. Birkaç yerden böyle bağlayın. Birkaç şekilde düğüm yapın. Evet, daha sonrasında bunları gizleyeceğiz. Yani iğneye takın. Yine bunları iğneye takın. Şöyle aralarda Gezdirin arkadaşlar ilmeklerin aralarından. Hatta şöyle bir tane de düğüm atacağım burada yine ki sağlam olsun diye. Daha sonra yine bakın şu şekilde ipimi koparıyorum. Evet arkadaşlar, pomponumuzu da ekledik. Gördüğünüz gibi gayet şık, güzel bir e, bere oldu. Yine kanalımda bu modelin e, bonet beresini anlatmıştım. Bugün de böyle daha büyük e, büyükler için yapmak isterseniz diye yuvarlak formlu beresini anlatmak istedim. Umarım beğenirsiniz. E, zaten yaptığınız zaman elinizde de göreceksiniz. Şöyle esneyen bir model, açılabilen bir model. E, videomun içerisinde büyüklere göre nasıl uyarlandığı ile ilgili bilgileri de verdim arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. E, umarım kolaylıkla yaparsınız. Hepinize kolay gelsin. Sağlıklı günler dilerim.